Şuna bir bakın, Twitch Kahkaha Tufanı on dört artık korkmuyoruz diye bir video gelmiş. Hemen ona bakıyorum. Sonra okuyacağım aboneliklerimi, donate'lerimi efendim.
Adam bir level geldi. Ha! Ulan! Ulan nasıl ya?
Kimin abonesi bu? Bu benim abonem. Birazcık yarat.
Silahlar eşitlenmiş. Allah Allah. Ananı s**.
Ne oldu?
Tamam. Şimdi ee, şeye gideceğiz. Aha.
Ne oynuyor ya?
Açmak için kullanılır. Güzel.
Merhabalar.
Tamam.
Nope. Abi niye korku oyunu oynuyorsunuz? Oynamayın şu oyunu. Bu arada Hakkı Layers of Fear'a başladı biliyor musunuz? Sabah gülmekten ölüyordum. Çok eğlenceliymiş izlemesi. Ben şimdi anladım sizin neden korku oyunu oyna dediğinizi. Hakkı oynuyor, çok eğleniyorum gerçekten. <laughs>
Nope.
Abi, abi.
Nope.
Çok sinir bozucu bir şey bu arada. Ne?
Ben onu havada yakalarım.
Alaaddin reklamı çıkıyor, düzelteceğim birazdan.
Atma bacı s- Atma. Ananı s- At. Lan atma lan. Bende o, bende bende. Göğsümde yumuşatacağım. Bende o, bende bende.
Korkumdan öleceğim şimdi, bana güveniyorsunuz çünkü.
Nope.
Yürüme. Hı. Ya aşkım ya.
Ya sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Dur smoke atayım, bekle, smoke attım.
Okuyamam.
Mid var, mid top, mid sağ top.
Smoke mu?
Sen
Seni bıraktım bak, sakın
Sen ben burada. Yo yo ben düşmem. Obo, kaan adam çok kötü vurdu.
Size şöyle söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu biliyoruz.
<laughs> O kadar bilmiyorum değil mi? Smoke diyor.
Tamam mı? Artık herhalde korkma morkma bilmem ne falan filan atlattık onları.
Tamam.
Tamam yer nerede? Yemin ediyorum altıma işeyeceğim.
Yukarıdayım, yardım edin, yukarıdayım, yukarıdayım.
Artık herhalde.
Bu hangi oyun? Ay çok güzel. <laughs> Bok gibi düşüyor ya böyle tam.
Ben çok gülüyorum böyle şeylere ya. <laughs> Bu hangi oyun ki? Aynı oyun mu acaba?
Burası boş.
Ben birden rotate diyorum.
Abi A'ya gidiyor bunlar bence. Ananı s*** varmış adam.
Atın üstüne atlayayım mı?
Ya insanlar aşağıya koyuyorlar. Kimse koymuyordu normalde. Ne olduğunu görmedim. <laughs> Ne olduğunu görmedim.
Olmuyormuş öyle bir şey.
<laughs> Neden abi peki?
Yine hayatına şöyle girsem ne yapabilirsin ki?
Abi Sonel niye
Sürekli şıklatmayın parmağınızı, bırakın artık onu.
Hayır Mert istemiyor abi. Şerif'le gidiyor. Ananın senin de ya. Bitti A W P.
Ah, ah.
Tam niye deşlemedin bak.
Nereye gidiyor Elvin? <laughs> Bak.
İyi akşamlar delikanlı. Güneşi görmek ister misin?
Bir şey söyleyeceğim. Normalde de böyle oynuyor <laughs> yoksa giderek uzaklaşıyor. Çünkü ben ilk e, C S oynamaya başladığımda, mesela ilk F P S oynamaya <laughs> başladığımda ben kendim bireysel olarak hareket ettiğimde e, kesinlikle de şey olacağını düşünüyordum. Hani oyunun içerisinde de ha- hareket edebileceğime inanıyordum. Yani bu konuda inancım çok yüksekti en azından.
Adam Cüneyt Arkın gibi ayakta öldü lan.
O ne lan ya onu?
Ay.
Bir dakika, o ne o ne? Bak bir mor baksana, yanında bir şey var mı?
Ne?
Adam
Aa ne o?
Adam ya fışkırtmadı o. Oğlum adama baksana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Adamın, Arkadaşlar ad, adamın pipisi var mı?
Oğlum o ne diyorsunuz lan?
Bana onu söyleyin. Ona göre yanlış yaklaşacağım.
Dur bakacağım.
Bende başka yerde
Bak, önündeki pipisi galiba.
<laughs> Abi öyle acabam denilecek boyutta değil o. Ne olur bir adam gibi.
Ne o ya?
Senin ananın avradı
Ya önüne bağlamış işte.
Bu bağlama değil oğlum.
Yapıyor.
Lan nasıl yerli?
Bakayım.
Hangi oyun bu?
Sen bak sen bak.
Görmediniz yerli. Afrika yerli.
Bu oyun Green Hell mi? Biz bugün Green Hell gireceğiz. Bu oyun Green Hell mi? Ya Harun ya. Belli oldu niye önerdiğin oyunu.
Ya öyle bağlanmış falan değil, adamın göğüs kafesine kadar uzanmış. Şuna bir bak.
<laughs> Ya.
Merhabalar.
Ananı s**tim, dur dur. O çocuğu silah alamadım.
Nope.
Ya ananı s**tim ama ya. Abi çok heyecanlandım. Bu nasıl geldi ya? Ya abi heyecanlandım s**tim ya. Vallahi heyecanlandım. Chat bunu saymıyorum. Bu ne abi ya?
Bir daha G T A oynarsan.
Bir de saymıyor ha. Bunu saymıyorum ya. <laughs> Aniden bir şey çıkmasın. Çıkacak.
İzliyor musun?
Hı hı.
Bak bu flash'ı biz Türkiye'yi bile ben atabiliyorum. Hazır mısın?
Rob öyle bir flash attı ki suyu döktü.
Aa. <laughs> Uyudum mu gerçekten?
Güzel bir dövüş sahnesi hocam. Uyudun mu?
Aa, gerçekten uyumuş.
Niye zıpladın ya?
Of! Cıldım. Zaten komik idi. Cıldım. <laughs> Ay ay. <laughs>